Evet, artık bugün yeni gündeyiz çünkü yirmi bir Eylül'deyiz. on dokuz kırk beşte Nordsjaelland mücadelesini izleyeceğiz. Fenerbahçe temsilcimiz Konferans Ligi'nde. Ee, Mehmet, seninle başlayayım. Nasıl bir maç bekliyorsun Fenerbahçe adına? Son maç çok güzel gözükmedi Fenerbahçe karşılaşmada. Özellikle orta saha özelinde. Biraz kötüye yakın başladık Avrupa haftasına ama e, ben galibiyet bekliyorum Fenerbahçe'den. Ne dersin?
Ben de galibiyeti bekliyorum ama ince bir rotasyonda olmalı. onuncu resmi maçta onda on yapmış bir takım çok eleştiremeyiz belki ama Antalyaspor Galatasaray'ın Molde eşleşmesi gibi, yani oyunun galibi Antalyaspor desek yeridir pazar akşamı için.
Evet. Evet, aynen öyle.
E, gayet iyi futbol vardı. Yani hocam da birazdan değerlendirecek. Zajc altı numara çok akıllı mantık işi gibi gelmiyor. Zajc bence şu an mevcut yapıda Szymański'nin sekiz buçuk numara diyebileceğimiz bir oyuncu. Onun alternatifi olur. altı numarada iki isim. İsmail Yüksek, Crespo. Üçüncü isim de Genç Bartu. Çünkü ben Fred'in de görev yerinin çok değiştirilmesi taraftarı değilim. İyi bir sekiz numara Fred. Fenerbahçe açısından Lig Avrupa Maratonu, yani Dzeko'nun yaşını düşünürsek otuz yedi ve çok iyi oynadı. Ben mesela bu maç Batshuayi'yi Dzeko'yla, zaten şimdi ister istemez Cengiz İrfan arasında bir kalıcı değişim yaşanacak Cengiz iyileşene kadar. Ee, onun dışı düşünüyorum Tadic Kent olabilir mi?
Muhtemelimiz hazır mı?
Yani bir üç dört değişiklik ol- olması gerek ligde de, çünkü hafta sonu Alanyaspor oynayacak Fenerbahçe deplasmanda.
Geliyor muhtemelimiz.
Şunu, evet.
İstersen üzerinden konuşalım bak. Livakovic kalede, Becao Djiku, Osei Oosterwolde, İsmail, Fred, Mert Hakan, Kent, King, Batshuayi.
Evet, burada bir tek Mert Hakan Szymański. Onu yapmam. Yani e, şimdi komple e, Mert Hakan Kent, Batshuayi yepyeni bir e, üçlü oldu.
Ya şey nerede?
Yani orada bir Szymański İrfan devam etsin isterim.
Ferdi nerede?
Ferdi'yi muhtemelen dinlen. Hocam Ferdi son maç belki de o sakatlık dönüşü ya. Eski Ferdi değildi. Belki de dinlendirebilir Alanya maçını düşünerek.
Hocam eskisi değil, o Ferdi'nin ölüsü bile bu şeyden, Oosterwolde'dan çok iyi. Bak, ölüsü.
Hocam o ölüsü diye vurgulamasan <laughs> yani.
Ha, ölüsü, bizde öyle derler. Ölüsü bile ya bu Oosterwolde ya ya kaç Allah'ım ya Rabbim ya. Ya şu var ya.
Burada şu önemli Melike. Hocaya pas atayım. Ee, sol stoper oynamayacak B K.
Evet.
Ya B K biraz sol stoperde hocam orada baskıyı yaptıkları için top, ayak değişimi e, vesaire. Yani sağ stoper daha efektif olabilir. Ben biraz şöyle gördüm. Hani olum bardan biraz boş tarafından konuşayım istiyorum. Geçen sezon Pirlo deşifre etmişti Fenerbahçe'yi. Kadıköy'de beş dört kaybettiği maçta yenilmesine rağmen.
Evet, hep konuştuğumuz maç.
Borini'ye savunma arkasına attığı toplar kaçırması, aynı planı Barış Alper'le Okan Hoca, keza Trabzonspor'da Abdullah Hoca e, uygulamıştı. iki sıfır Fenerbahçe'nin kaybettiği maçta. Bu sefer de Nuri Şahin'in Antalyaspor'u muhakkak diğer Anadolu takımlarına Işık tutacak işte önde baskı Becao'nun tarafına. altı numarada eğer Zajc hala tercih edilecekse ona yapılacak baskı. Alanya muhakkak e, bir hazırlık yapacaktır. İki maç var Fenerbahçe'nin önünde. Perşembe, Pazar, Nordsjaelland ve Alanya deplasmanı ama bu maçın içeride olması önemli. Ee, yine de hani galibiyete yakın. Ee, Beşiktaş'tan şanslı olduğu taraf Fenerbahçe'nin şu. Fenerbahçe rotasyon yaparak da bu grubunu lider bitirebilir ama aynı cümleleri Beşiktaş için kullanamayacağım Melike. Beşiktaş grubunu lider bitirebilir ama yine az takım sahaya çıkmalı. Birazdan Beşiktaş'a değiniriz zaten.
Birazdan konuşacağız. Evet hocam sana döneyim. Muhtemeli de gördün.
Şimdi muhtemeli gördüm.
Görüyorsun da.
Bu muhtemel benim kafamda soru işaretleri yarattı. Böyle bir muhtemel olmaz. Yani sol bek Oosterwolde oynadığı müddetçe bak stoper oynatsın. Bana göre belki de belki Becao'dan belki daha iyi.
Oynattı da.
İki tane gol yedi. İkisinde de Becao'nun imzası var. Ya bu stoperlerin içinde bak bir şey söyleyeyim mi? Ben şöyle görüyorum. En az hata yapan, en az Süper Lig'de en az hata yapan, bakıyorum stoperlerin içinde Serdar Aziz görüyorum. İyi falan diye demiyorum.
En az hata yapan.
Az hata yapan. Kimi diyor ki ya hocam istikrar yok, sakatlanıyor. Ya kardeş benim bir ilgilendirmiyor. Şimdi ben bu maçta Serdar Aziz'le Aziz oynamazsa eyvah. Şimdi iki tane gol yedin. İkisinde de imza Becao. İkisinde de. Bir tanesi adam önündeki adamı Serdar Aziz'le arasından kaçtı diyorlar ama ya Becao adam önünde buradan koşacak. Becao ikinci de ayağındaki topu böyle vurmuyor. Kim dedi ki ya birisi de dedi ki ya dedi sarı kartı var da dedi yumuşak girdi. Ya o ne yumuşak, ayağında top senin ayağında ya, güm diye vururum ben adam adama. Yani var ya olmaz. İki golü de onun yüzünden yedi Fenerbahçe. Şimdi sen o zaman zaten oyuna giremiyorsun. Ayakları iyi değil. Şimdi e, şeyle e, onu mukayese ettim. Abdülkerim'le. Abdülkerim bunun yanında Beckenbauer gibi ya. Bunun yanında derken iyi de top oynuyor. Yani iyi pasları var. Ayağı iyi.
Hocayı kızdırayım. O Abdülkerim bence Serdar Aziz'den de çok daha iyi. B K için biraz bekleyelim hocam.
Ya neyse. Ya, ya bak ama savunmayla ilgili, savunmayla ilgili Serdar Aziz hepsinden iyi. Hepsinden önde. Benim görüşüm tabii. Şimdi o Djiku, Djiku, Djiku var ya tam bir ikinci Serdar Aziz, tam bir balta.
Yok, saygı duyuyorum hocam.
Her ne yapacak? Her an bir penaltı bekleyin, sarı kart bekleyin, kırmızı kart bekleyin. Ama asker yani, tamam mı? Sağlam adam. Ben bek, şu anda B K'nın son maçını gördükten sonra eyvah dedim yani. B K ile ilgili ondan evvelki bir maç oynatmıştı müthiş. Ya dedim ki nereden aldılar bunu, iyi yapmışlar. Ama Antalya maçındaki eyvah dedim, eyvah yani.
Ben Amartey'i izleyince Beşiktaş neden Djiku'yu almamış dedim. Djiku bence Amartey'den daha çok beğendim
Evet.
Olabilir.
izlediğim maçlarda.
Yani ama öyle.
Beşiktaş alıyordu çünkü hocam Djiku'yu.
Beşiktaş ilgileniyordu evet.
Yani öyle bir şey oldu. Yani neticede burada Serdar Aziz oynar, şeyi oynar, ya şeyi oynatırsan hücum gücün sıfır olur. Oosterwolde. Oosterwolde'yi kim aldı, niye aldı anlamış değilim. İşte yok yedi milyon verdiler, vermedik diyorlar. Ya kaça satacaksın sen bunu ya? Sen bunu yediye sekize satarsan ya oğlum sırtımda götürür ve getiririm ben bunu gitsin diye ya. sekiz milyona, yedi milyona.
Şimdi sol bek bir kere Ferdi oynar burada. Geri de, dörtte geri Serdar oynar. Tamam mı? Bir kere şimdi bak İsmail Hoca ya hakikaten bir yaptığı yanlışın arkasında gene duruyor. Ya ya arkadaş İsmail Hoca'dan başka, tamam mı? Hiç kimse Zayt'ın altı numara oynayacağını düşünmüyor. Hiç kimse.
Zayt.
Zayt. Bir tek İsmail Hoca. Ya ne altı numarası arkadaş? Gene onun ismini zikrediyor. Allah Allah. Şimdi bu arada İsmail var. Crespo var. Olmadığı zaman Crespo oynar. Üçüncü genç üçüncü.
Ona da denemeler yapacak gibi görünüyor hoca.
Ya olur mu bak üçüncü kim olur biliyor musun? Öyle böyle veya Fred. Yani oynayacaksa ha yeri orasıdır burasıdır anlamam. Fred. Dördüncü de Mert Hakan. Yani Sayıs'ta oynat, ya zaten oynatmam da beşinci koyarım onu oraya. Yani olmaz hala.
Bartu da olur hocam, o genç çocuk.
Bart ama genç çocuk ya gençler şimdi
Evet.
Ha, Zayt'tan daha oynayabilir.
penaltı yapar onu yapar da.
Onu, onu demek istiyorum.
Ha olabilir tabii. Ama şimdi yani Zayt'ı hala sayıyorsam olmadı. Ya hayret ediyorum. Şimdi orta saha mesela e, şey e, ben İrfan'ı biliyorsun değil mi? İrfan Can Kahveci. Ta geçen seneden falan filan. Hatta bir gün bir şey oldu da dur dedim ben önce sözü alayım dedim. İrfan'ı ben hep beğenirim. Hep ama. Geçen sene de çok iyiydi benim gözümde tabii.
İyi oyuncu hocam.
Yok bu sene iyiydi falan filan. Bu sene de dokuz gole katkısı var. beş gol dört asist benim bildiğim. Ya müthiş oynuyor. Herif daha ne yapacak? Tamam mı? Ne, ne yapabilir bu adam? Şimdi Emre iyileşiyormuş. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'de Emre Mor.
Emre Mor.
Cengiz Ünder'i ben almazdım dedim. Niye? Bak futbolcu olarak belki de burada ilk üçe girer. Ama senin şimdi orada Emre Mor var, İrfan var, Kent var. Sıkıştın, Osayi Samuel var. Sıkıştın Ferdi var. Sağ tarafı sıkıştın Mert Müldür var. Senin altı tane adamın var. Sen gidip on beş milyon verip de Cengiz Ünder'i niye aldın?
on beş milyona çok iyi bir altı numara alırdım.
Neyse yani ben alma. Ben sol bek alırım.
Hocam onda on yapmış takımı bu kadar eleştirmek yani diyor ki niyetiniz kötü mü diyor.
Ne yapma? Niye eleştiriyoruz biz ya?
Ayrımcılık algı mı yapıyorsunuz diyor izleyicimiz.
Niye? Niye? Niye eleştiriyorum?
Eleştiriyorsun diyor, onda on yapmış takımı diyor. Ben okuyorum diyor.
Ya o arkadaş galiba bizi dinlemiyor ya.
Ya, adı adı Özlem ama bilmiyorum e, gerçek adımı.
Ki biz takımı eleştirmiyoruz. Ya ne bir şey söyleyeyim mi? Özlem değildir, erkektir o. Şimdi takımı eleştirmiyoruz arkadaş.
Tahmin ediyorum ben.
Kim söylüyorsun?
Anlaşılıyor o zaten.
Yani ya, yani takımı takımı eleştirmiyoruz.
Yani gerçekten anlaşılıyor.
Şimdi bunlar çok cins bunlar, kimse cins diyorum bunlara, bu tip insanlara. Ya ben takımı Fenerbahçe'yi mi şey yapıyorum, eleştiriyorum? Saçmalama. Altı numara saçmalamasın. Altı numara Zayt oynamaz diyoruz o kadar. Orada bir sürü başka adam var. Ne eleştirmesi? Oosterwolde'yi eleştiririm. Sol bek olmaz. Hiç olma. Gidemezsin. Hücuma kalkamazsın.
Bitti. Sen içeride şimdi gol bekliyorsun. Oraya ya Alioski niye sattınız madem öyle? Oosterwolde'u koy şeye, stopere oynasın madem öyle.
Hocam ben katılmamakla birlikte şunu soracağım. Fred altıya çekilip Ferdi sekize çekilir mi? Mustafa Bey yazmış.
Ne sol beke gene mi şey?
Fred Fred altı numara oynar mı, oynamalı mı daha doğrusu? Oynar da oynamalı mı? İkinize de sorayım bu soruyu.
Oynamamalı. sekiz numarada iyi oynuyor.
Bence de oynamamalı.
Ya İsmail'le Crespo var.
Crespo da İsmail oynayacak.
Üçüncü Mert Hakan olur.
Hatta İsmail oynatırsan da hocamı üzeceğim ama Serdar Aziz'i oynamak zorunda değilsin mesela.
Yani. Ya ben bu Serdar Aziz bunlar hepsi, hepsinden iyi de neyse olabilir.
Ferdi, İsmail Yüksek, e, İrfan Can'ı yaparsın üç yerli yani. Stoper'de Djiku, B K'ya dönebilirsin ama.
Ya Beka ama son maçta Beka iki gol de onun yüzünden yedi. Ben şimdi bak şimdi. O zaman adama ne olur biliyor musun? Adaletli olmazsın. Ben şimdi Serdar Aziz'sin sen. Ve iki gol yedin. Beka'nın imzası var. İmzası var. Sen tutup seni kesiyorum ben, olur mu? Adaletsizlik gene orada bir penaltı yapar. Gene bir kırmızı kart görür. Gene gol yedirir.
Hocam stoperlerde oluyor.
Yani ol, fark etme olmayacak işte.
Ee, bir,
Sen hata yaparsan olmaz. Ben şimdi Roman Saiss'ın bir sefer hep ona geliyorum. Bir defa hata yaptığını görmedim bireysel. Ne Dünya Kupası'nda gördüm ne Beşiktaş'ta. Olabilir, yapabilir. Stoperler her zaman hata yapar.
ya yapılıyor hocam.
Ama görmedim mesela. O veya yapmıştır, ben gör, fark etmemişimdir.
Icardi'nin kafa golünde bence vardı geçen sene. Ya bir, bir iki çıkar.
Neyse yani bir tane olabilir. Yani, yani
Serdar Aziz Giresun geçen sene Fenerbahçe'nin kırılma maçıydı.
bir tane maç.
Olur ama hocam stoper Abdülkerim'in de oldu.
Bir tane bak bir bak bir tane maç, ben sana öbürlerinin beş on tane maçını sayarım.
Ha, stoperlerin hepsinin oluyor.
Onu bir tane hep mesela Serdar Aziz'in herkes Giresun maçından başka bir tane hatasını bulamazsın. Neyse olabilir. Şu var. Şimdi burada en son en sonda Becao yani kötü oynadı. İki golde imzası var. Ben şimdi hoca olsam gösteririm. Adam ilk golde bunun önünde çünkü adam. Önünde sen hemen kapatacaksın oraya. Öyle stoper mi olur? İkinci golde ayağındaki topunu kız gibi vurmazsın. Şu kameraman arkadaşı Zayt attı da top geldi buna.
Orada Zayt'ın da hatası yok mu hocam?
Kameraman arkadaşa versem desek ki kaç bin lira prim var şimdi? elli bin lira. Vallahi var ya adamı da uçurur. Bir tane var ya o topu nasıl vurur biliyor musun? Ta öbür kaleye kadar gider, belki gol bile olur. Yani öyle vurur. Ya öyle bir şey olmaz yani. Böyle bir gol yenmez ya. Yani böyle bir gol yani olmaz. Hata yapıyor. Şimdi Emre Mor da gelecek.
Hocam Zayt'sa katılıyorum. altı olmaz ama Crespo yetersiz. İsmail dışında kim altı oynayacak? Mustafa Bey yazmış.
Crespo niye yetersizmiş?
Crespo, Crespo oynar.
Niye yetersiz? Evvelki sene oynadı. İsmail Hoca'nın zamanında takır takır da oynadı. sekiz on tane de maç aldılar. Değil mi? Yani.
Orada bir e, oyuncunun
Crespo altı, Zayt sekiz de hocam.
Evet, bravo. Bak.
oyuncunun performansıyla durumuna ilişkin tutumu biraz böyle dengesini bozdu.
Yo, ben çok net söyleyeyim Melike. Bu Galatasaray-Fenerbahçe kıyaslaması değil ama Beşiktaş'ın eski ön liberosu Josef'ti. İşte Galatasaray, Torreira, onları görünce ister istemez sen de kendi takımında altı numarada daha iyi isimler görmek istiyorsun.
Evet.
O yüzden de Crespo tırnak içinde kesmiyor seni.
Biraz onunla da ilişkilendiriyorum ben.
Şimdi tam altına bu sefer ama bir tamam da Mehmet o zaman şöyle söyleyeyim sana.
altı numara konusunu. Yani öyle bir öyle bir kadro kurulur ki altı numarayı da idare edebilirsin. Şu an
Tamam altı numarada böyle mukayese ediyorsun. Şimdi öbür tarafa da e, Kerem'le e, şey Mertens veya Oliveira diyorsun. Burada da Fred'le Szymański var.
Szymański. Szymański. Tabii.
Şimdi burada da o ağır basıyor.
Tabii. Doğru söylüyorsun hocam.
Şimdi Szymański ile Szymański'nin bir röportajını dinledim geldiğinde.
Bir tolere edebilir.
Savaşmayı çok seviyorum diyor. İki yönlü oynuyorum diyor. Bir gün var ya bir maçta var ya geldi. Bir arkadan böyle ceza sahasında oradan bir top kaptı. Ulan dedim ki helal olsun bir İsmail'e. Tam dedim ön libero. Abi bir baktım Szymański. Hani o söylemişti ya. Dedim ha. Yani iki yönlü oynuyor. Şimdi bazen Oliveira'yı söylüyorum ya. Oliveira geliyor çok arkaya biliyor musun? Oliveira şimdi diyor zannediyoruz ki biz yani iki yönlü oynamıyor. Çok geliyor, çok gördüm. Çok gördüm. E şimdi şurada da şeyi gördü. Osayi Samuel'de geçen sene çok beğeniyordum. Şimdi yavaş yavaş herkes
Sen Osayi'ciydin ama biraz fikrin değişti. Değişti sanki.
niye?
Değişmedi mi?
Niye değişsin anlamadım ben. Adam daha müthiş oynuyor. Gene de niye değişsin? <laughs> Ya Allah Allah. Ya Osayi Samuel benim için bak benim için bir numara. Geç, şimdi e, Bayern Münih'e gitti kim? Osayi kim? Serdar, e, Ferdi. Önlerinde Crespo. Bu takım çok başarılıydı. İsmail hocam bunları gene işte oynatacak. Aynı adamlar gene var hemen hemen yani. Aynı adamlarla çıkar.
Hocam şuna ne diyorsun? Ee, Mehmet senden de bununla ilgili cevap alayım. Çünkü hem Galatasaray için hem Fenerbahçe için yorumlayalım. Bugün de gördük ki demiş Ramazan Bey, Norveç takımları, işte Danimarka, bu bölgelerin takımları fiziksel olarak çok iyi. Kadro olarak onlardan üstün olabiliriz ama Galatasaray gibi Fenerbahçe'de kazansa bile zorlanacaktır. Gönlümüz kazanmaktan yana. Bu alıştığımız bir şey. O bölgeler Norveç, Danimarka, oradaki takımlarla eşleştiğimizde seviye olarak çok düşük de olsalar fizik olarak bizden daha, bizim ekiplerimizden daha iyi durumda olduklarıyla hep acı bir şekilde yüzleşiyoruz.
E, tabii. Bir de şu var Melike, bizde e, hocamın da hani bana katılacağını düşünüyorum bu konuda. Her sene sekiz transfer, on transfer, kadro sürekli değişiyor ve doğal olarak oyuncuların bir oyun ezberi oluşmuyor.
Evet.
Ama tam tersi, ben Molde'ye üşenmeyip baktım hocam. Galatasaray'a elenen, Galatasaray'ı zorlayan takım iki sene önce altı oyuncu Trabzonspor'a karşı da on birdeymiş. Yani birbirleriyle oynama ezberliği. Bir de şu da oluyor Melike, bu aylarda karşılaştığımızda kuzey ülkelerinin maç sayısı bizim temsilcilerimizin maç sayısını ikiye katlamış oluyor. O da hani ritim olarak da bir tık önde oluyorlar ama tabii Tekniklerini, yeteneklerini temsilcilerimizin kadrosunda bulunan oyuncularla kıyaslayamayız. Bir gerçek var. Kuzey ülkelerine karşı milli takım özelinde de zorlandık. Yani İsveç'le oynadığımız milli maçlar hatırlıyorum, bir e, iç sahada bayağı bir yenilmezlik serisine zamanında en iki bin iki Dünya Kupası sonunda İsveç son vermişti. Kuzey ülkeleri zorluyor bizi, bu gerçek.
Evet.
Şimdi bu Galatasaray'ın rakibiyle e, Kopenhag'la bu Fenerbahçe'nin rakibi aynı ligde herhalde berabere kalmışlar.
Evet, oynadılar.
Berabere kalmışlar.
iki iki kaldılar hocam.
Berabere kalmışlar.
Evet.
Yani o da demek ki zorlu bir takım yani.
Tabii tabii şu an benim bildiğim lider.
Yani zorlu bir takım.
Ee, bir, bir puan aralarında farkı altı galibiyet, bir beraber bir yenilgiydi Kopenhag.
Kolay bir takım değil. Ama şimdi İsmail oynayacak. Tamam mı? Burada İsmail oynayacak. Oosterwolde oynarsa eyvah. Yani.